Ve gördüğünüz gibi abi yeni hediye kutusu yetmiş elmasa buradan alabiliyorsunuz. Arkadaşlar yeni bir güncelleme Brawl Talk konsept videoları bölümüne hoş geldiniz. Yine oyuna yeni gelebilecek güncelleme Brawl Talk konseptleri, işte yeni karakterler, güncellemeler falan filan abi, onlarla ilgili videolar var arkadaşlar, onlara bakacağız. Videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden şöyle bir en az yirmi beş otuz bin beğeni istiyorum arkadaşlar. Şu an videoyu durdurup beğenenler var ya, onlar adam gibi adam diyorum, hatta adamın dibi lan dibi. Abone olmayanlar varsa da abone olursa gerçekten güzel olur arkadaşlar. Aşağıdan abone ol butonuna basıp abone olun da artık biz de bir milyona doğru ilerleyelim abi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiniz, kanala abone oldunuz. Bugün saat üçte Nonolive'da canlı yayındayım. Orada aranızdan üç beş kişiye baya güzel bir çekiliş yapacağım. Hani ne olduğunu söylemeyeceğim, sürpriz olsun. O yüzden saat üçte Nonolive'da canlı yayın hepinizi bekliyorum. Mutlaka gelin, açıklama kısmında link var. Evet, Brawl Talk geliyordu abi. Neymiş? Bak seviye yolu abi, tamam mı? Oyunda bildiğiniz gibi kupa yolu var arkadaşlar. Hani orada şey kastıkça hediye alıyorsunuz, mega kutu falan. Adam burada demiş ki yüz seviye olursanız demiş size Brawl Pass'i alıyoruz hocam demiş. Tamam. Aa burada neymiş lan? Oo, kostümü satabilme özelliği değil mi? Oğlum bir dakika, ben göremiyorum ya. Dur, kostümü satabilme özelliği gelmiş abi. Mesela diyorsunuz ki sevmiyorum lan ben bu kostümü. Ben bu kostümü satmak istiyorum diyorsunuz. Oradan satıp elmas alabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka başka yeni güncelleme. Oo bak burada şeyler var ya abi, profillere hani fotoğraflar var ya, siz şu köşeden kendi fotoğrafınızı oraya koyabiliyorsunuz. Oraya fotoğraf yükleme seçeneği koymuşlar, bu da güzel. Bakıyoruz bu neymiş? Colette'in Colette'in Gift Shop. Gift Shop ne lan? Hediye dükkanı. Aynen. Colette'in hediye dükkanı. Yeni Brawl Pass'in adı bu şekilde olacakmış abi. Oo bak en sevdiğim şeylerden birisi bağış. Basıyorsunuz abi, diyorsun ki kulübe kardeşim diyorsun bana yüz otuz tane Nita'nın güç puanını ver. Eğer arkadaşında varsa veriyor, yoksa vermez abi. Aha bu neymiş lan? Yemin ediyorum ben bunu anlamadım abi. İngilizce bir şeyler yazıyor ama arkadaşlar. İngilizcem o kadar iyi değil hocam, ne yapayım yani. Gerçekten ben bunu anlamadım. Aa bu neymiş? Cancel. Oo, Cancel tuşunu buraya koymuşlar bak. Bunun özelliği bu yani. Bunun gelmesine gerek yok kanka. Hani bunun bir özelliği yok ki. Ya biz ne yapalım oğlum Cancel tuşunu? Bak bu neymiş abi? Bir dakika. Oha yeni oyun modu diyor lan. Oğlum ben bu yeni oyun modunu gerçekten anlamadım abi. Arkadaşlar bu arada izlediğimiz bütün videoların hepsi konsept videolar. Hani Brawl Talk konsept videoları. Onu baştan söyleyeyim. Kanka iki kişiyle falan girin falan bir şeyler diyor ama yemin ederim anlamadım ben bunu. Aha. yirmi bin kupa diyor. bin kupa diyor. Bir dakika. bin kupa mı lan o? Aynen. Ondan sonra savaş topunda istediğiniz karakteri banlayabiliyorsunuz. Mesela savaş topu gireceksiniz abi. Mortis yasak diyorsunuz. O maça kimse Mortis'te giremiyor. Aha. Bu neymiş? Abi bu ne güzel bir şeye benziyor. Ama anlamadım. Ama anlamadım abi, anlamadım. Arkadaşlar vallahi billahi anlamadım. Oğlum bu neymiş harbi ya? Bu nasıl bir şey lan?
Kulüp kulüp kulüp. Oo, kulüpte şey yapıyorlar. Karakterleri değiştirebiliyorsunuz. Oha. Mesela senin Sprout gizemli var. Adamın da mister P'si var abi. İkisine değiş tokuş yapabiliyorsunuz. Oğlum bu efsaneymiş. Bak baba bunu beğendi. Ha, burada dükkanda zaten emojileri görüyorsunuz. on elmas, on elmas, on elmas. Oğlum Pen'in Pen'in ne özelliği var otuz elmas? Hayır, Pen'in ne özelliği var otuz elmas? <laughs> Diğer yenilikler neymiş abi, bakıyoruz. Oğlum bunu da anlamadım. Al buyur hocam. Allah çarpsın bunu da anlamadım. Yemin ederim anlamadım abi. Bak orada bir şeyler yazıyor ama arkadaşlar. Oy oğlum bu da çok iyiymiş la. Bu da çok iyiymiş abi. Crow'un şu şeyi var ya bak, sarı. Kafasında ateş çıkıyor. O emoji olsa kesin kullanırdım ben. Aha burada ne var? Oo bak bunda da P U B G gibi şurada yazıyor ya arkadaşlar. Bak Voice Chat. Ona bastığınız zaman, mikrofonda konuştuğunuz zaman oyunda arkadaşınızın sesini duyabiliyorsunuz abi. Bak zaten şu sol üst köşeye koymuş, görüyorsunuz. Max Reis burada, burada ne yapmış? Mikrofonunu açmış. Takım arkadaşlarına kardeşim topu bana ver lan manyak diyor. Tabi öyle demiyor ama biz uyduruyoruz arkadaşlar. Bu da bedava bedava eski Shelly kostümünü versin diyorlar. Hani eski Shelly kostümünü ben beğenmedim abi. Verse de ne olur, vermese de olur. Hani bir şeye fark etmez abi. Aha bunlar neymiş? Friendly game, friendly game. Arkadaş oyunu diyor. Kanka arkadaş oyunu da iki tanesi ne alaka? Vallahi bunu da anlamadım, anlamadım. Kulüp Tropiroat. Oy. Aga bak bu da kulübe özel şeymiş. Ee, kulüp kulüp yolu oğlum. Kulüp yolu ne lan? <laughs> Vallahi kulüp yolu, yemin ediyorum ya. Hadi kupa yolunu anladım, seviye yolunu anladım da kanka kulüp yolu ne lan? Herhalde abi şey yapıyorsunuz bak. Kulüpte böyle yirmi otuz bin hani kupalılar var ya. bir milyon kupaya ulaşınca atıyorum size oradan bir şey veriyor. Bu da yeni destansı karakter Clowney'miş abi. Clowney bu şekilde gelirse mükemmel olur demiş adamlar. Yani gelmesini ben ister miyim bilmiyorum. Zaten tipi gözükmüyor. Tipsiz. Tipsiz tipin nerede lan senin manyak? Manyaklar ya, kafayı yemiş bunlar abi. Çıldıracağım. Çıldırıyorum bak, çıldırıyorum. Evet abi bu neymiş? Oo, yıldız güçleri. Anlamadım. Yemin ederim bunu da anlamadım. <laughs> Oğlum bu videoda çok fazla anlamadığım şeyler oldu ama gerçekten anlamadım abi. Bu ne lan? doksan dokuz tane aksesuar falan diyor. Bak bu sefer bunu anladım abi. bir versus bir modda şeyde girebiliyorsunuz. Neydi o? Hesaplaşma mı? Yo, şey yapmışlar. Yeni mod getirmişler abi. Duel diye bak. Elmas kapmaca yerinde duel var. Oğlum bunları gördük ya. Bunları gördük kanka. Az önce elmasla satıyordu. Bu da altınla satmış. Ya oğlum ama ben altınla satmasını isterdim. Çünkü elmas almaya param yok arkadaşlar. Desem de inanmayın. Biraz param var ama o kadar da değil.
Abi bak Nani'nin atışı. Nani'nin atışı yeşil yeşil oğlum, çok efsane ya. Ya mükemmel bir şey Sapır, sen şunları getir. Gördüğünüz gibi abi burada Shelly'niz kaç seviye ise ona göre özellikler veriyor. Bak onuncu seviye Shelly de gözünde böyle yara, yaralanmış falan filan, yani suratı değişmiş. Yeni Brawl Stars logosu da bu şekilde olsun diyorlar. Destansı karaktere benziyor. Kanka böyle bir logo olamaz. Yemin ediyorum böyle bir logo olsun oyunu bırakırım. Bak oyunu bırakırım, onu söyleyeyim. Flare neymiş? Kromatik savaşçı. Yeni kromatik savaşçı. Flare dövüşçü bir savaşçıymış. Ama abi bak şunu yaparken soru işareti koymayın. Bize karakteri gösterin, ona göre biz de iyi ya da kötü diyelim değil mi arkadaşlar? Vallahi bunu yapanlara var ya hiçbir şey demiyorum abi. Gerçekten gerçekten ayıp ediyor reisler. Hah. Oğlum reisleri şimdi adamlara salladım lan. Oo tamam, bu da en iyi şeylerden bir tanesi. Oyunda mesela müziğin sesini kısabilirsiniz. Oyun sesini arttırabilirsiniz. Brawler'ın sesini açıp azaltabiliyorsunuz. Bu da güzel bir güncelleme haberlerinden birisi. Ve gördüğünüz gibi abi yeni hediye kutusu yetmiş elmasa buradan alabiliyorsunuz. Bunun içinden de skin falan çıkıyor arkadaşlar galiba. Ya aynen, bence skin falan çıkıyor. Hani yeni skin falan alabiliyorsunuz abi. Bu neymiş lan? Star Park. Kanka bu zaten var ve yetmişinci seviyeye geldiğinizde oradaki hediye kutusunu alabiliyor musunuz? Ama ücretsizden bak, şeyden değil. Hani para verip değil, Brawl Pass'e koymamışlar onu. Bu neymiş? Bunu yem bak bunu da anlamadım. Abi ben bunu niye anlamıyorum ya? Lan niye anlamayacak bir şeyler koyuyorsunuz abi şu videolara? Hani doğru düzgün bir şeyler koysalar tamam diyeceğim de. Crow'la birlikte görev yaptığınız zaman size tamı tamına beş tane mega kutu geliyor. Bu da efsane özelliklerden bir tanesi olmuş diye düşünüyorum. Beleşe mega var lan. Genel olarak video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar bak saat üçten on ve hepinizi canlı yayına bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine baksın. Hoşça kalın ve bay bay.